Avrasya Araştırma Şirketi bir anket çalışması yapmış. Bu anket çalışmasına göre Deva Partisi ve Ahmet Davutoğlu'nun kurmuş olduğu Gelecek Partisi'nin oy oranları belli olmuş. Buna göre rakamlar şu şekilde. Kararsızlar dağıtılınca Avrasya Araştırma Şirketi'nin anketine göre A K P yüzde otuz dört oy alıyor, C H P yüzde yirmi sekiz, İYİ Parti yüzde on bir, H D P yüzde on bir, M H P yüzde sekiz, Deva Partisi yüzde iki nokta yedi, Gelecek Partisi yüzde iki nokta dört, Saadet Partisi ise sıfır virgül dört yüz yetmiş bir. Oy oranları bu şekildeymiş. Bu anket çalışmasına baktığımız zaman, ama bana kalırsa Milliyetçi Hareket Partisi barajın altında kalmaz. yüzde onu geçer. Saadet Partisi en az yüzde iki oy oranını yine korur. Öte yandan A K P'yi burada yüzde otuz dört gösterip M H P'nin oyunu keskin bir şekilde düşürmeleri, Saadet Partisi'ni neredeyse yok etmeleri çok enteresan. Burada şunu diyorlar güya, Davutoğlu ve Ali Babacan'ın kurmuş olduğu yeni partiler, Deva Partisi ve Gelecek Partisi A K P'den hiç oy alamayacak. Daha çok M H P'den ve Saadet Partisi'nden oy alacak. Yani baksanız sanki bu tarz anketleri gördüğümüz zaman C H P'den bile oy gidebilir Davutoğlu ve Ali Babacan'ın partisine. Böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Kemal Özkiraz'ın Avrasya Araştırma Şirketi güvenilir şirketlerden birisi. Onda kuşku yok. Fazla da bir şey demek istemiyorum ama seçim olacak olsa Davutoğlu'nun partisi de Ali Babacan'ın partisi de en fazla oyu A K P'den alır. Ne M H P'den ne C H P'den ne de Saadet Partisi'nden değil. En fazla oy alacakları yer A K P tabanı olacaktır. Çünkü A K P'ye bir alternatif olarak yola çıkıyorlar. Başarılı olabilmeleri için de böyle ayrılık gayrılık güderek hareket etmek yerine Yeniden Refah Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, hatta Demokrat Parti. Merkez sağda üçüncü bir ittifak kurarak seçimlere girmeliler. Üçüncü ittifakın oy oranı en az yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranında bir oy oranı olur. A K P bugüne kadar iktidara niye geliyordu? Merkez sağda bir alternatif yoktu. Beceriksiz, vizyonsuz, karşısında da bir muhalefet vardı. Kayıkçı kavgası yapan bu muhalefet sayesinde de A K P on yedi on sekiz yıldır iktidara geliyordu. Çünkü karşısında doğru düzgün merkez sağda bir alternatif yoktu. Ama şimdi birden fazla partiler var. Yapılması gereken tek şey üçüncü bir ittifak kurmak. Merkez sağda üçüncü bir ittifakı kurabilirlerse başarılı olabilirler. Ama böyle her biri ayrı telden çalarsa yüzde on barajının altında birçoğu kalır. İttifakta yapmadıkları için. Hal böyle olunca da birinci parti olacak A K P'nin işine gelir bu durum. iki bin iki yılında Genç Parti vakasında olduğu gibi M H P, Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi baraj altında kalmış. Seçmenin yüzde kırkı yüzde kırk beşi mecliste temsil edilememişti.
Ve neticede de A K P tek başına iktidara gelmişti. Ondan sonra da akıllarını kullandılar. Girdikleri her seçimi kazandılar. Karşısında da etkisiz bir muhalefet olunca yürüdü gittiler.